Herkese merhaba arkadaşlar, ben Luke Angel. Bugün sizlere arkadaşlar cracklere bir müjde vereceğim. Şimdi arkadaşlar bizim bir premiumumuz var. Ay premiumumuz nereden çıktı? Bizim 5 tane Capeli ama premium olmayan skin adlarımız var. Tabi şurada skin adları. Daha sonra şey yapacağım. Bakın şu skin adları. Bunu bir çekiliş yaparak belli edeceğim. Bakın burada iki erkek, bir creeper, bir belli olmayan, bir de kız var. Yani istiyorsanız arkadaşlar bu videonun yorum kısmına katılmak istiyorum deyin. Facebook adresinizi ve e-mail adresinizi yazın. Ancak biraz her gün kontrol edin Facebook adresinizi ve şeyinizi, neyinizi, e-mail adresinizi. Mail atacağız çünkü size. <clears throat> Neyse. Bu video bu kadar, son bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.